Yıkılırım. Bir akşam vakti gökyüzü paslı bir kapı gibi kapanırken, şehrin omzuma yüklediği bütün taşlar birden ağırlaşır, yıkılırım. Bir çocuk ağlasa sokakta, o ağlayışta eski günler dökülse önüme. Annemin sesi, senin bakışın ve yarım kalmış bir dua, yıkılırım. Gözlerimde birikmiş binlerce sükût, avuçlarımda eriyen bir gül. Bilir misin, insan taşla değil, bekleyişle yıkılır. Ve ben bekledim. Sen geldim dersin diye. Yalnızca rüzgar geldi. O rüzgar ki adı konmamış bütün vedaları tek nefeste taşıdı. Yıkılırım. Bazen sessizlikten, bazen bir kelimenin fazlalığından ve en çok da kimsenin bilmediği yerimden ve en çok da kimsenin bilmediği yerimden yıkılırım, yıkılırım.